Merhaba arkadaşlar. Bugün teknoloji dünyasının yıldızlarından ByteDance'in inanılmaz hikayesini anlatacağım. Sıfırdan zirveye tam bir başarı öyküsü. Break Tie. ByteDance, 2012 yılında Zhang Yiming tarafından kuruldu. Amacı içerik tüketiminde devrim yaratmaktı. İlk uygulamaları Neihan Duanzi adında şaka ve capsler için bir platformdu. Ama asıl bombayı 2016'da TikTok, yani Çin'deki adıyla Douyin'le patlattılar. TikTok, kısa ve akılda kalıcı videolarıyla dünyayı kasıp kavurdu. Viral trendlerin merkezi haline geldi. 2020'ye gelindiğinde dünya genelinde 2 milyardan fazla indirilmişti. Düşünün, 2 milyar. ByteDance tek atışlık bir başarı değildi. Haber uygulaması Toutiao ve işbirliği aracı Lark gibi ürünlerle yenilikçiliğe devam ettiler. Bugün ByteDance, 400 milyar doların üzerinde bir değere sahip ve 150'den fazla pazarda faaliyet gösteriyor. İnanılmaz, değil mi? Bu vizyonun, yenilikçiliğin ve biraz eğlencenin dünyayı nasıl değiştirebileceğinin kanıtı. Eğer bu hikaye size de ilham verdiyse beğenmeyi ve daha fazla başarı hikayesi için bizi takip etmeyi unutmayın. ByteDance, küçük bir girişimden dünya devi olmaya ne muhteşem bir yolculuk.